Günler arkadaşlar. Ben ALPTEKİN Hoca. Yine bir derste birlikteyiz. Evet, bugünkü dersimiz aralarında asal sayılar. Evet, konumuz kısa bir konu. Şöyle bir konumuza değinmeye çalışalım. Evet, öncelikli olarak tanımımızla başlıyoruz. Birden başka pozitif ortak böleni olmayan sayılara biz aralarında asal sayılar diyoruz. Mesela ne gibi? Hemen şöyle bir bakalım. 3 ile 5. 3 ile 5'in her ikisinin birden ortak böleni nedir? Yani her ikisini birden bölen sayı sadece 1'dir. O yüzden 3 ile 5 nedir? Aralarında asaldır ve aralarında asal sayıları eşittir. Mesela 1 olarak ifade ediyoruz. Tek ortak bölenleri 1 demiş oluyoruz. Peki hemen düşünüyoruz yine bir sonraki örneğimizde. 4 ile 9 aralarında asal mıdır? 4 asal değildir. 9 da asal değildir. Fakat diyoruz 4 ile 9'un ortak böleni sadece 1'dir. Evet, sadece 1 olduğu için demek ki 4 ile 9 da aralarında asalmış. Peki ifademiz burada gördüğümüz gibi üçlü bir ifade olursa acaba bu ifade aralarında asal mıdır? 2, 3, 6 ifadesine şöyle bir bakalım. Üçünü birden ortak olarak bölen sayı nedir? Yani bunu düşünüyoruz özellikle. Yoksa hemen şöyle bakabilirdik. 2 ile 6'yı işte beraberinde 2 bölebilir, 3 ile 6'yı 3 bölebilir falan. Fakat üçüne birden bakıyoruz. Üçüne birden baktığımızda üçünü ortak olarak bölen sayı yine 1'dir. Ve 2, 3, 6 aralarında asaldır diyoruz yine. Peki hemen şöyle bir bakalım. 1 ile 36. Evet, her ikisinin ortak böleni nedir? Bakıyoruz pozitif ortak bölen olarak yine nedir? Sadece 1 böler. Buradan bir sonuç çıkartıyoruz. Hemen şuradan yine bir bakmış olalım. 1 bütün sayılar ile aralarında nedir? Asaldır diyoruz. Bu da aklımızda olsun. Denemede falan sorular geldiği zaman 1'i de özellikle unutmayalım. Peki aralarında asal sayılara yine bir şey daha deneyeceğim. Mesela A ile B aralarında asal demiş olsak hemen buradan bakalım. Mesela A ile B aralarında asal olsun. Yani buna ayrıyeten değinelim. B aralarında asal. Peki aralarında asal sayıların ortak bölenler neydi? Sadece 1'di. Ve A bölü B eşittir. Diyelim ki mesela ne olsun? İşte 20 bölü 15 olsun. Şimdi biz böyle bir ifadede baktığımızda hem A ile B aralarında asal diyoruz hem de 20 bölü 15. Şimdi A 20 B 15 olsa her ikisinin ortak bölen nedir? 5'tir. Yani bunlar aralarında asal olamaz. Çünkü aralarında asal olması için ortak bölenden 1 olması gerekiyordu. O zaman bu tip ifadelerde ne yapıyoruz? Çok önemli sadeleştirme yapıyoruz. Evet, aralarında asal denilen sorularda ilk yapmamız gereken ifade hemen bunları sadeleştirme yapmak. Her ikisini birden sadeleştirdik. Böldük 5'e, böldük 5'e. Evet, buradan 4 kaldı. Buradan yine 5'e böldük 3 kalmış oldu. Demek ki diyoruz A'mız 3, B'miz A'mız 4, B'miz de ne gelmiş oldu? 3 olarak gelmiş oldu. Mesela A artı B nedir? A çarpı B nedir gibi sorular buradan sorulabilir. Demek ki A kesin 4 olmak zorundaymış. B de 3 olmak zorundaymış. Bunların katları normalde olamaz. Yani mesela oran orantı konusunda falan olsaydı bunların katlarını alırdık. Ama diyoruz burada kesinlikle bunların katlarını almıyoruz arkadaşlar. Çünkü 4 ile 3 aralarında asaldır. Katlarını alırsak katı neyi vermişsek o şekilde asallığı, aralarında asallığı ne yapmış olur? Bozmuş olur. Anlaşıldı herhalde arkadaşlar. Hemen İlk sorumuza geçelim hemen. Şöyle bakalım. A ile 15 eşittir 1. Yani bunlar A ile 15 sayısı aralarında asalmış. A 16'dan küçük ve sayma sayısı olmak üzere. Acaba bu A kaç farklı değer alır? Şöyle değer vermeye başlayalım. Mesela demiştik önce ne olarak 1'in bütün sayılarla aralarında asal olduğunu hatırlayalım. 1 ile başlayabiliriz. 1 ile 15 nedir? Olur. Mesela 2 verirsek 2 ile 15 evet aralarında asaldır, ortak bölenleri yoktur. Mesela 3 verirsek 3 ile 15 aralarında asal değildir. Çünkü o ortak bölenleri 3'e gitmiş olur. O yüzden 3 olmaz. 4 alabiliriz. 5 olmaz. 6 olmaz. Görüyorsunuz 3'ler ortak olmuş oluyor. 7 olur. 8 olur. Değil mi arkadaşlar? 9 mesela olmaz. 10 olmaz. Mesela 11 olur. 12 evet görüyorsunuz olmaz. 13 olur. 14 olur. 15 olmaz. 15 ile 15'te yine ortak bölen 15 yapacağı için olmaz. Bu durumda A'nın 16'dan küçük olduğunu evet biliyorduk. Kaç tane değer aldı? 3, 6, 8 tane değer aldığını evet, görmüş oluyoruz arkadaşlar. Böylelikle ilk sorumuzda beraberinde çözmüş olduk. Şöylelikle evet bakalım hemen ikinci sorumuz itibariyle sorumuzu şöyle bir okuyalım. X artı y ile x eksi y aralarında asal sayılardır. X artı y bölü x eksi y 28 bölü 12 ise x kare artı y karenin evet eşiti nedir? Sorumuz kolay. Hemen şöyle dedik, bir önce değindiğimiz ilk şey neydi? Aralarında asal sorularında hemen ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi sadeleştirme yapmak. Çünkü 28 ile 12 aralarında asal değil ve özellikle de şunları x artı y ile x eksi y'yi bulmamız gerektiğine de yine dikkat edelim. Böldük 4'e 7. Böldük 4'e 3. X artı y'nin 7, x eksi y'nin 3 olması gerektiğini anlıyoruz. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Normal denklem çözüyoruz. Çünkü bunların hiçbir katı olamaz. X artı y eşittir 7 ise x eksi y de eşittir 3 ise bu iki denklemimizi alta toplarsak 2x 10 gelmiş oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. X de 5 gelmiş oldu. Peki x yerine 5'i yazarsak 5 ile 2 toplarsak 7 yapacağı için y'nin de hemen 2 yaptığını görüyoruz. Peki buradan da hemen ne diyoruz? X kare artı y kare istendiği için 5'in karesi artı 2'nin karesinden sorumuzun cevabının 29 olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, anlaşıldı. Hemen sorumuz kolay ilk soru itibariyle. Hemen ikinci sorumuza şöyle bir bakmaya çalışalım. X ile y aralarında asal x artı y bölü x eksi y eşittir 40 bölü 15 ise x çarpı y kaçtır? Şimdi şöyle bir bakalım. X y aralarında asal dedi. Hemen ilk yapmamız gerekenden başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce sadeleştiriyoruz. 40 ile 15 5'e böldük 8. 5'e böldük 3. Şimdi x artı y 8, x eksi y 3 şeklinde dersek, işte bu çok yapılan bir hata. Özellikle özellikle dikkat arkadaşlar. Bu şekilde deyip bir önceki soruyu çözdüğümüz gibi çözersek yanlış yapmış oluruz.
Neden? Çünkü burada x artı y ile x eksi y aralarında asal denilmiyor. X ile y aralarında asal diyor. Bu inceliğe çok dikkat. Mesela bir önceki soruda x artı y ile x eksi y aralarında asal deniliyordu. Özellikle bu iki soruyu arka arkaya sordum ki evet, buradaki inceliğe dikkat edelim diye. Bize ne ile neyi aralarında asal diyorsa biz onları birbirlerine böldüğümüzde en sade halini alması lazım ki ortak bölenler sadece bir olmuş olsun. O zaman biz burada ne yapıyoruz? Bu şekilde eşitlemek yerine içler dışlar çarpımı yaparak işlemimize bu şekilde devam edeceğiz. Yani 3x artı 3y'nin eşit olması gerekiyor 8x eksi 8y'ye. Buradan da bunu bu tarafa atarsak 5x eşittir 11y yaptığı için buradan da ne diyoruz? Bakın bunlar aralarında asallardı. X bölü y olayı, bakın bunu bunun altına attık. Bu 5'i de bunun altına atalım. 11 bölü 5 ifadesine eşit. Biraz daha şöyle görelim. Peki buradan da diyoruz ki artık x ile y aralarında asaldı. Demek ki x 11, y'de ne olmuş olur? 5 olmuş olur. Peki x yerine 11, y yerine 5 yazarsak sorumuzun cevabı 11 çarpı 5'ten evet görüyorsunuz 55 olmuş olur arkadaşlar. Eğer diğer türlü çözseydik bakın o da şıklarda vardı, 55 bölü 4 bulacaktık ve yanlış bulacaktık. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen bakalım bir sonraki sorumuza. Evet, bir sonraki sorumuz yıldızlı evet bir soru. Şöyle bir görelim sorumuzu daha net olarak. Evet. Evet, buradan sorumuzu okuyacak olursak 5 artı 4 ile 4b eksi 1 aralarında asal sayılardır. 3 artı 4 bölü 4b artı 3 eşittir 2 bölü 5 ise 5a artı 4b'nin eşiti nedir? Evet, şöyle bakıyoruz. Sorumuz yıldızlı bir soru. Yani güzel bir soru. Acaba cevabı ne gelecek? Burada çok çok dikkat etmemiz gereken meseleler var. Bir defa 5 artı 4 ile 4b eksi 1 aralarında asal deniliyor. Fakat buna karşılık aşağıda verilen ifadeler bunlarla alakalı gözükmüyor. O zaman ne yapacağız? İlk yapmamız gereken bunlarla alaka kurmak. Çünkü neyler aralarında asal deniliyorsa bizim muhakkak bunları bulmamız gerekecek. Peki bunları bulmak için evet elimizden geleni yapalım. Bakalım evet sorumuzun cevabı acaba nasıl çıkacak? Evet, böyle bir soruyu ben normalde evet dershanede öğrencilerimize de normalde sorduğumuz zaman bu soruyu yani normalde bir dershanede bir kişi iki kişi ancak cevaplayabiliyor. Evet, soru o yönden de yine güzel. Şöyle bir içler dışlar çarpımı yapalım ama denemede çıkabilecek bir soru. 15a içler dışlar çarpımı yaparsak evet şöyle bir bakıyoruz. 15a artı 20 ifadesi eşittir. Buradan da içler dışlar yaptığımızda 8b artı 6 ifadesine eşit. Peki buradan baktık. Buraya 15a çıktı fakat 5a ile alakalı değil. Ne yapacağız? Amacımız bizim bunu elde etmek olduğu için bunu evet elde etmeye şu şekilde çalışalım. Mesela ben burayı 3 parantezine alırsam burada bir 5a'yı elde etmiş olurum bakın. Artı 5 artı 4'ü elde etmek istiyorum. Ben 4'ü de yazıyorum yine. 5 artı 4'ü elde etmiş gibi. İçeride attığımda 15 artı 12 geliyor. 12'nin 20'ye dönüşebilmesi için artı buraya 8 ilave ediyorum.
Peki eşittir diyorum. Karşı tarafta da bakın burada düzgün oldu şu an. 4b eksi 1'i elde etmem lazım. Burada iki parantezini alıyorum. 4b eksi 1'imi yine yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. 4b eksi 1 yazdıktan sonra 8b eksi 2 oldu. Yine artı 6 yapması için artı 8 ilave etmem lazım. Çünkü buradan eksi 2 geliyor. 8'leri de topluyorum. 6 elde ediyorum. Böylelikle ne oldu? Bu iki ifade bakın evet düzeldi. Nasıl düzeldi? Buradan mesela hemen kalemimizi değiştirelim. 8'leri de evet götürecek olursak görüyorsunuz. Peki bundan sonra ne diyoruz? Bunu bunun altına atarsak artık bunları elde etmiş olduk. 5 artı 4 bölü 4b eksi 1 ifademiz eşittir 2 bölü ne oldu? 3 olarak gelmiş oldu. Peki 2 bölü 3 geldikten sonra ne demiştik? Artık bunları görüyorsunuz elde ettik. Bu artık buna eşit oldu. Bu artık buna eşit oldu diyebiliriz. Bunların katları olamaz. Buradan da diyoruz ki 5 artı 4 2 ise bu 4'ü buraya eksi 4 olarak geçirirsek 5a'nın buradan eksi 2 gelmesi gerektiğini, 4b eksi 1'de 3 ise 4b'nin de buradan evet eksi 1'de artı 1 olarak geçti 4 gelmesi gerektiğini anlıyoruz. O zaman bizden 5 artı 4b istendiği için sorumuzun cevabını da 2 yaptığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle yıldızlı bir sorunun çözümünü de görmüş olduk. Artık bu tarz sorularda moda bayağı. Evet, yine bu tarzın bir değişik şekli. Şöyle bir bakalım. X artı y ile 2z artı y aralarında asal sayılardır. Peki 2x eşittir 6z artı y ise x eksi 2z kaçtır? Evet, bakın yine bununla bu aralarında asal deniliyor. Fakat aşağıda görüyorsunuz bunlarla alakalı bir şey yok. Yani bizim bir şeyleri düşünüp bunları bulmaya çalışmamız gerekecek. Acaba bu sefer de ne yaparsak olur? Yani bunu düşünelim. Mesela atıyorum buralara acaba ne bileyim 5y mi eklesek falan, bakın olmuyor. Yani biz burada her iki tarafa şunu yaparsak soru bitmiş oluyor. Onu görmek çok çok önemli. Buraya 2y ilave ediyorum. Bu tarafa da ifadeyi bozmadan 2y ilave ediyorum. Peki şimdi ne oldu? 2 parantezinde x artı y eşit oldu. Burada 6z artı 3y olduğu için ne yapıyoruz? 3 parantezinde 2z ve 3y olduğu için de ne yapıyoruz? Artı y yazmamız yeterli. Böylelikle de neyi elde ettik? Görüyorsunuz x artı y'yi ve 2z artı y'yi elde etmiş olduk. Şimdi bunu bunun altına atacak olursak x artı y bölü 2z artı y'nin eşittir 3 bölü 2 geldiğini görüyoruz. Buradan artık bitmiş oldu. Bunlar aralarında asal olduğu için bu ifademiz buna, bu ifademiz de artık buna eşit diyebiliriz. Buradan bizden ne isteniyordu? X eksi 2z isteniyordu. Yani biz x artı y eşittir 3 dersek 2z artı y de eşittir 2 dersek buradan da ikinci ifademizi evet görüyorsunuz şöyle bir eksiyi de evet çarpmış olalım.
Eksiyle çarptık. Bundan da bunu evet çıkartırsak sonucumuz nasıl gelmiş olacak arkadaşlar görüyorsunuz. Y'ler gider. X eksi 2z bizden isteniyordu. X eksi 2z de eşittir 3'ten 2 çıktı. 1 olarak gelmiş oldu. Sorumuzun cevabının da 1 geldiğini buradan anlamış oluyoruz. Böylelikle aralarında asal sayılar evet konusunda bitirmiş olduk. Kısa bir konuydu zaten. Size tekrar iyi günler diliyorum. Yine derslerimizin devamından haberdar olmak için evet üye olursanız evet bizler de seviniriz. Sizlere de doğrudan haber gitmiş olur. Tekrar iyi günler diliyorum arkadaşlar.